Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı son derece kolay olan ve görseli, lezzeti harika olan dondurma kurabiye tarifim var. Herkesin yapmasına tavsiye edeceğim bir lezzet. Günlerce, haftalarca saklayabilirsiniz ve şeklini asla ve asla bozmadan fırından çıkartacaksınız. Buna garanti veriyorum. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yumuşacık böyle krema kıvamına gelmiş olan iki yüz gram tereyağımı ekliyorum. Güzelce spatula ile öncelikle eziyorum. Bu hamurda elimi kullanmayacağım fazla çünkü birazcık yağımız fazla olduğu için spatula ile öncelikle ezelim. Azar azar malzemeleri ilave edene kadar spatula ile karıştıralım. Şimdi bir tane yumurtamı ekliyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi e, oda sıcaklığında olacak tereyağımız. Eğer tereyağı kullanmak istemiyorsanız da margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi bir su bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Kullandığım bardak ölçüleri iki yüz mililitredir. Normal klasik su bardakları ölçüsünde kullanıyorum ben bütün tariflerimde. Evet, bu şekilde güzelce yine spatula ile karıştırıyorum. Şimdi bir su bardağı nişasta kullanıyorum. Onu da karıştırıyorum. Aslında tereyağı ve yumurtayı ezdikten sonra e, sıvı yağını koymam gerekiyordu. Unuttuğum için nişastadan sonra koydum ama hiçbir sıkıntı olmadı. Olmaz da zaten. Evet, güzelce karıştırıyorum nişastamı da. Gördüğünüz gibi zaten hemen kıvam alıyor. O yüzden ellerinizi kirletmenize de gerek yok. Spatula ile bu işlemleri atlayabiliriz. Evet, güzelce kıvam aldı. Karıştırmaya devam ettim. Ve şimdi artık koyuyorum. Bir küçük çay bardağı kadar olacak. En küçük çay bardağı ölçünüzde kullanın. Bu şekilde karıştırıyorum. Dediğim gibi siz yaparken e, tereyağı ve yumurtadan sonra ekleyin sıvı yağını. Ama siz de unutursanız hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi devam ediyorum. Şimdi azar azar unumu ilave etmeye başladım. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Yumurtanızın boyutuna göre değişebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde azar azar koyun ki fazla birden hamurunuzu çok katı yapmayın derim. Evet, ikinci bardağımı da döktüm. Şimdi bir paket kabartma tozu, bir pakette vanilya ekliyorum. Şimdi artık elimle yoğurabilirim. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekliyorum unumu. Çünkü birden katılaşmaması lazım. Elimizin sıcaklığı olduğu için e, tereyağı sürekli yumuşayacaktır. Sürekli e, erime halinde olacaktır. O yüzden fazla da yoğurmamamız lazım bu kurabiye hamurlarını. Burada da bir püf noktası vereyim sizlere. Tam böyle kıvam alırken artık yoğurma işlemimizi bitireceğiz. Dediğim gibi yine unu azar azar koyun. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Güzelce kıvam alana kadar gördüğünüz gibi ben azar azar kullandım hep. Siz de dikkatli bir şekilde azar azar kullanın derim. Evet. Hamurum artık olmak üzere. Birazcık daha unumu koyuyorum. Tekrardan yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurum çok güzel bir hamur. Gördüğünüz gibi pürüzsüz. Artık hamurumu yoğurduktan sonra kuru yemişlerimi koyabilirim. Böyle bir avuç kadar e, badem, ceviz, fındık kestim. Bıçak ile kestim. Rondodan geçmedim. Bu şekilde ağızda daha da güzel oluyor. İsterseniz hiçbir şekilde koymayabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. E, elinizde hangi malzeme varsa Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz içerisine. E, kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Dediğim gibi sade de yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serili tepsimin üzerine böyle dondurma kaşığı yardımı ile çok güzel bir şekli oluyor gerçekten. Ben böyle e, baktıkça böyle hayran kalıyorum gerçekten görüntüsüne. Çok güzel oldu. Dondurma kaşığı ile şöyle alıyorum. Hafifçe bastırıyorum. Avcumun içinde çıkartıyorum ve e, tepsimin üzerine diziyorum. Dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Şekil vermek de tamamen size kalmış. Görüntüsü hoşuma gittiği için dondurma kaşığıyla yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi yuvarlak da şekil verebilirsiniz. İçerisine e, aroma vermek için limon kabuğu rendesi olur, portakal kabuğu rendesi olur. Dediğim gibi zenginleştirmek içerisindeki malzemeleri tamamen e, sizin damak zevkinize göre tarçın bile katabilirsiniz. Damla çikolata da yakışır. Tamamen size kalmış. Evet, gördüğünüz gibi kolayca yaptım. Fırın tepsime koydum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üstünün kızarmasına e, önem vermeyin, altının kızarması yeterli. Toplamda yirmi yirmi beş dakika kadar fırınınıza göre de değişir. O şekilde pişirdim. Altını kontrol ettim, kızarmıştı. İşte gördüğünüz gibi üstü fazla kızarmıyor. E, bu şekilde fırından alabilirsiniz. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra pudra şekeri serptim. Pudra şekerini serptikten ve soğuduktan sonra servis tabağıma da alabilirim. Görüntüsüne bayılıyorum. Yani yemeğe kıyamıyorum diyebilirim. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Hepinizin denemesini de tavsiye ediyorum. Lezzeti harika, şahane. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Günlerce, haftalarca bayatlamayacaktır. Buradan garanti veriyorum. Ve hatta e, fırından çıkarttığınız zaman da asla ve asla görüntüsü değişmeyecek. Hiçbir şekilde dağılma falan olmayacak. Bunun da garantisini veriyorum sizlere. Şimdi bir ısırık alıp size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı da unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.